Şimdi mecliste bütün partilerden, Anavatan'dan, Doğru Yol'dan, S H P'den, Refah'tan, bütün partilerden meydana gelmiş bir komisyon ANAP'ın otoban yolsuzluğunu araştırdı. Her partiden üye var, karma. Otobanda on trilyon altı yüz milyar liralık yolsuzluk olduğu ortaya çıktı. Bu, bu İSKİ var ya, hiç kalır yanında. İSKİ ne ki? Yani bu son zamanlarda Ergün Göknel'e acıyacak hale geldim. İşi bu kadar pisleştirdiler ve iğrençleştirdiler. Canım Ergün Göknel çalıp da hepsini kendisi yememiş ya. Çoğunu vermiş S H P'ye. Adamcağız elinde az bir şey var, onu da aldılar elinden. Durum ortada. S H P'nin başına kadar dayanıyor bu iş. İnönü'ye kadar dayanıyor, bakanlara kadar dayanıyor. on trilyon altı yüz milyar liralık otobanda yolsuzluk çıktı. Safa Giray'la Cengiz Altınkaya Yüce Divan'a verildi, biliyorsunuz değil mi? Hepsini birden vereceklerdi, bütün bakanları da. Rejim zarar görür diye iki tanesini verdiler. Birinci derecede sorumlu. Bütün kabine sorumlu. Devlet bu kadar zarar ettirilmiş. Bunun üzerine ANAP bu işin altından altında kalır mı? Peki Demirel bunu niye yaptı? Demirel seçimlerde ne diyordu? Koltuğumda on tane Koskotas skandalı dosyası var diyordu. Hesap soracağız diyordu. Tüyü bitmemiş yetimin hakkını soracağız diyordu, değil mi? Mecburdu. Mesut Bey anlamadı. Mesut Bey yeni politikacı. Acemi. Biraz daha zannediyorum düşünme ve konuşma engelli. Bu bakımdan işi kavrayamadı. Yani Demirel mecburdu. Bir dosya çıkarmaya mecburdu. İşi kapatacaklardı. Hem millete verdiği sözü tutmuş olacaktı ama Yüce Divan'da da iş ayarlanacak. Bu iş kapatılacaktı. Fakat Mesut Yılmaz da tuttu, kısasa kısas yaptı. Dedi ki bende de dosyalar var dedi. Ortaya İlksan dosyasını attı. Kemal Ilıcak'ın beyni patladı. Hatırlıyorsunuz değil mi? Baktı ki otoban derken İlksan patladı. Bunun üzerine Demirel ve İnönü büyük bir telaş içinde mecliste parmakları kaldırdılar. İlksan dosyasını kapattılar.
Ve Demirel ne demişti hatırlıyor musunuz? Ben verdim. Vermişsem ne olmuş yani demişti. Ve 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 bu Demirel'i o İnönü Çankaya'ya çıkardı. Şimdi Demirel'in, D H P'nin İnönü'ye ne kadar borçlu olduğunu düşünebiliyor musunuz? Şimdi sıra Demirel'de, Doğru Yol Partisi'nde. Hiç bunlar o iyiliğin altında kalırlar mı? Şimdi de onlar İnönü'ye yardım edecekler, S H P'ye yardım edecekler. Ve bütün güçleriyle de ediyorlar. Ediyorlar. Ama buna karşılık Mesut Bey ne diyor? Çağırmış televizyoncuları, diyor ki, açmış dolabı gördünüz mü? Daha diyor bu dolapta diyor ne dosyalar var. Ne hırsızlıklar var diyor bunda Mesut Yılmaz. Ben çirkin bir uslup kullanmak istemiyorum. ANAP Genel Başkanı Mesut Yılmaz'a çok ağır şeyler söyleyeceğim. Burama geldi. Yani bende biraz Karadenizlik var. Ne demek yani benim dolabımda hırsızlık ve yolsuzluk dosyaları var demek? Madem hırsızlık ve yolsuzluk dosyaları var da neden vermiyorsun savcılara? Neden vermiyorsun hakimlere? Yoksa, yoksa Yüce Türk adaletine, Yüce Türk savcılarına, Yüce Türk hakimlerine güvenmiyorlar mı yoksa? Güvenmiyorlar değil. Dosyalar savcıların eline gidişse bunların anasını ağlatacak savcılar. Bu memlekette namuslu, dürüst hakimler ve savcılar var. Samimiyetle söylüyorum, var. Fakat Mesut Yılmaz bunu niye yapıyor biliyor musun? Tansu Hanım dedi ki, Mesut Bey gelme üzerine, diğer dosyalarını açarım dedi. Mesut Bey de diyor ki, Tansu Hanım aklını başına al, bende yüz tane var diyor. Yani söyleme benim hırsızlığımı, söylerim senin hırsızlığını demektir bu. Bunun Türkçesi budur. Şimdi göreceksiniz bir süre sonra bunlar ne yapacaklar biliyor musunuz? Doğru Yol, ANAP, S H P, C H P. Yani diyecekler ne olmuş yani içki olmuşsa, biraz çalınmışsa ne olmuş yani? Demirel pişkinliğiyle çalmışsa çalmış, ne olmuş yani? Atamız da çalmıştı zaten diyecekler. Ve işi böyle kapatacaklar. Şimdi ben Emin Çölaşan'dan niye seviniyorum? Hasan Mezarcı İş Bankası yolsuzluğu ile ilgili meclis araştırma önergesini verdiği zaman Emin Çölaşan deliriyordu, hatırlıyor musunuz? Okuyanlar var mı Hürriyet'ten o günlerde? Evet. Atamıza hırsız dedi diye bağırıyordu. Halbuki İş Bankası'yla ilgili önergede Mustafa Kemal'in adı bile geçmiyor.
Ama dosya açıldığı zaman altından Mustafa Kemal çıkacağını Emin Çölaşan çok iyi bildiğinden dolayı atamıza hırsız dedi diyor. Ben de dedim ki ya Emin Bey hırsız dedi diyorsun, çalmadı des desene. Çalmadı diyebiliyor musun? Şimdi ben size iki tane örnek vereyim. Bakın bugün değerli kardeşlerim, hiç kızmaya gücenmeye gerek yok. Ben kendime güveniyorum. İş Bankası Cumhuriyet tarihinin ilk ve en büyük yolsuzluğudur. Bundan daha büyük bir yolsuzluk şu ana kadar yapılmamıştır. Yani Cumhuriyet tarihinin en büyük yolsuzluğudur. Bu yolsuzluk bin dokuz yüz yirmi dört yılında yapılmıştır. Mahiyeti nedir biliyor musunuz? Bugün siz Bosna Hersek'teki Müslümanlara bacılarımız, kardeşlerimiz para toplayıp gönderiyorlar ya. Osmanlı Devleti ve toprakları işgal edilince Hindistan ve Pakistan'daki Müslümanlar, bacılarımız küpelerini, bileziklerini, altınlarını, yüzüklerini, çoluk çocuklarının nafakalarını topluyorlar. Devlet kurtulsun, vatan kurtulsun diye Ankara'ya gönderiyorlar. Bu gönderilenlerden bin altını Mustafa Kemal zimmetine geçiriyor. Nereden biliyorsun sen bunu Hasan Mezarcı? Vallahi billahi İş Bankası'nın kendi kitaplarında yayınlanmış. Yani ben başka yerlerden de biliyorum da, başka kaynaklarım da var da, İş Bankası utanmadan bunu da yayınlamış. Ve meclise verdiğim önergede İş Bankası'nın kendi kitapları var. Önergenin içinde kendi yayınları var. Diyor ki İş Bankası, İş Bankası diyor, Hindistan Müslümanlarının gönderdiği paralardan, savaşta kullanılmak üzere gönderdiği paralardan arta kalanlarla kurulmuştur diyor, bununla iftihar ediyor. E peki bu İş Bankası kuruldu da kime kuruldu? Halk Partisi'ne değil, olsa can kurban. Mustafa Kemal'in kendisine, kendi bankası, özel banka. Türkiye'nin ilk özel bankası. iki yüz elli bin alt, iki yüz elli altınla İş Bankası'nı kuruyor. yedi yüz elli bin ile hanlar, hamamlar, köşkler ve doksan üç bin dönüme varan çiftlik alıyor. bin dokuz yüz yirmi dörtte Mustafa Kemal'in mal, mal varlığını düşünüyor musunuz? E bana diyorlar ki nereden buldu bunu? Diyorum ki Selanik'te hani fakirdi, babasız yetimdi de dayılarının bahçesinde kargaları kovalıyordu ya. İşte o kargaları kovalarken hazineleri kargalar getirdi herhalde. Hı?
Kargalar, kargalar getirdi herhalde. Neyse, Mustafa Kemal İş Bankası'nı kuruyor. İş Bankası'nı kurarken kime kurduruyor biliyor musunuz? Sağın patronu Celal Bayar'a. Bir ucu da bunun sağdadır. İlk genel müdürü Celal Bayar. Yani bu yolsuzlukta Celal Bayar kullanılıyor. Bir numaralı adam. Mustafa Kemal bin dokuz yüz otuz yedide ölümünden bir sene önce mal varlığını, lütfen, mal varlığını vasiyet ediyor. Vasiyet ederken, mal varlığını vasiyet ederken altı kişiye vasiyet ediyor. Bu altı kişiden iki tanesi İsmet İnönü'nün çocuklarıdır. Ömer İnönü ve Erdal İnönü.